Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bu videoda meraklısına bir küresel vanada hangi parçalar vardır ya da bir küresel vana e, nasıl çalışır bunu anlatmak için e, kısa bir video çekmek istedim. Öncelikle küresel vanayı söküp dağıttım. Yani bütün parçalarını çıkarttım, şu anda tamamen boş durumda. Küresel vananın e, tabi tipleri değişebilir. E, tuta, tutamak kolları falan değişebilir. Tipi değişebilir, çapları değişebilir. Fakat genel olarak çalışma prensibi e, aynıdır. Yani bir küresel vana dediğimiz zaman içerisinde küre şeklinde bir kapatıcısı vardır. Kapatıcı ve açıcısı vardır. Bu nedenle bunların ismine küresel vana denmektedir. Çünkü küresel, e, küresel şekilde açma kapama işlemini yapar. E, küresel vananın <clears throat> şu anda tamamen dağıtılmış bütün parçalarını görüyoruz. E, şimdi tekrar bağlantılarını yapacağım. Hangi parça nereye bağlanıyor ve nasıl çalışıyor bunu göreceğiz. Öncelikle bir taraftan başlayalım. Diyelim ki sol taraftan. E, bu sol taraftaki rekoru yerine sıkacağız. Sıkarken şurada görmüş olduğunuz küreseli tutan iç kısmı konik. Yani küre üzerine oturduğu zaman şu şekilde, şu şekilde kürenin içerisinde rahatça hareket etmesini sağlayan ve sızdırmazlığı sağlayan, yani kapatma işlemini yaptığımızda içeriden sıvı akışını engelleyen sızdırmazlık elemanı. Bundan iki adet var. Birisi de şu, sağlı sollu, şu şekilde. Bu parça komple bunun içerisinde iş, e, işliyor. Yani bunun içerisinde çalışıyor. Öncelikle bunu buraya takacağız. Buraya oturtacağız. Ve bunu yerine sıkacağız şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bunu yerine sıktım. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi o e, plastik parça, içi konik olan kısım iç tarafa bakacak. Şöyle hareket ettireyim içinden göstereyim. Tekrar şöyle. Konik olan kısmı bilyaya bakacak şekilde olacak. Daha sonra şu görmüş olduğunuz asıl açma kapama işlemini yapan parça, yani kolun bağlı olduğu parça, kol şuraya takılıyor. Şu da içerideki bilyayı hareket ettiriyor. Bilyayı nasıl hareket ettiriyor diye soracak olursanız, bunu Şuradan yerine takacağız. Tabi bu iç kısımdan takılıyor. Şuradan iç kısımdan takacağız yerine. Bu da gelecek. Şu altında görmüş olduğunuz gibi bir tane çıkıntı var. Çentik. Bu çentik bilya üzerindeki, yani kürenin üzerindeki yarığa oturacak şu şekilde. Şöyle tam tepeden çekmeye çalışayım. Şu şekilde bu yarığa oturacak arkadaşlar. Ve bu sayede küreyi sağa ve sola çevirmesi mümkün olacak. Şimdi bu parçayı, şunu yuvasına yerleştiriyorum iç kısımdan. Evet arkadaşlar, iç kısımdan şunu, bilyayı, küreyi hareket ettiren parçayı yerleştirdim ve konumu bu şekilde olacak. Bu dönen bir parça olduğu için şöyle göstereyim. Şöyle dönen bir parça olduğu için bunu şöyle tam e, şu hatta doksan derece gelecek şekilde yerleştirmek gerekiyor. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi küreyi şu şekilde yarığın tam e, içerisine oturacak şekilde yukarıdan onun içerisine bırakacağım. Bunu tabi yerine oturtmak belki biraz zaman alabilir ama e, şansım yaver gitti. Yerine tık diye oturdu. Şu anda küre içerisinde ve çevirme tutamağı da görmüş olduğunuz gibi onu yakalıyor. Şu şekilde vanamız kapalı pozisyonda, şu şekilde de açık pozisyonda oluyor. Yani şu kol da tabi buraya takıldığında açıp kapatması daha kolay olacak. Şu şekilde kapatılıyor. Şu şekilde de açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çalışıyor. Çalışma mekanizması bu. Sızdırmazlığı da bu iki tane beyaz e, parça ve az önce takmış olduğum e, çevirme kolunun üzerindeki e, kauçuk o-ringlerle sağlıyor. Bunu da yine söylediğim gibi e, konik kısmını bilya üzerine denk getirerek takıyoruz ve buradan da bunun rekorunu sıkıyoruz yerine arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu tabii ben şimdi elle sıkacağım. Daha sonra anahtarla iyice sıkılayacağım ki e, düzgün çalışsın. Ve son olarak arkadaşlar burada <clears throat> vananın e, nasıl diyeyim, Yönünü belirleyen, yani sağa sola ister şu şekilde koyup, bu hem sabitleyici hem de yönlendirici bir pul, özel bir pul. Bunu bu şekilde taktığınızda şöyle sağa doğru, yani buradan aşağı doğru kolu çektiğinizde ya da tam tersini taktığınızda şu şekilde, bakın alttaki parça da dönüyor. Buraya dayandığı zaman durur. Tam doksan derece hareket eder. doksan derecede de kapatır ya da açar. Şu şekilde. Eğer siz bunu diğer tarafa doğru döndürmek istiyorsanız bu pulu yerinden çıkartıp tam şöyle çevirip diğer yöne de hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Bu sefer de diğer tarafa doğru dönecektir. Şu şekilde. Eğer bu kolla e, herhangi bir şekilde oynanmasını istemiyorsanız, ya sürekli açık ya sürekli kapalı konumda durmasını istiyorsanız açık ya da kapalı konuma getirip şurada görmüş olduğunuz tek çentiği buraya getirdiğinizde vana el kuvvetiyle kesinlikle sağa ya da sola dönmeyecektir. Çünkü burada artık bir kilit koyulmuş oluyor. Şimdi <clears throat> bunu buraya tutturmak için biz şöyle normal konumuna getirelim bunu. Açma ve kapama konumuna. Bunun burada bir tane teli bulunmakta arkadaşlar. Bu yaylı bir, e, ne diyelim, rondela da diyebiliriz. Şu şekilde şu aradaki e, çentikleri oturtup bunun burada yukarı aşağı hareket etmesini engellemek amacıyla bunu buraya takıyoruz. Zaten hareket edecek bir yeri yok ama e, şuradaki boşluğu alması için. Daha sonra vanamızın kolunu takıyoruz. Daha sonra bunun üzerine bir pul daha geliyor. Şu şekilde. Bunun da üzerinde bir tane vidası bulunmakta arkadaşlar. Bu vidayı da yerine taktığımız zaman vanamız artık çalışır durumda. Görmüş olduğunuz gibi şu anda açık pozisyonda. Karşı taraf görünüyor. Kapatıyorum, bakın içerideki küre hareket ediyor. Evet arkadaşlar, meraklısına küresel vananın içinde neler var, küresel vananın çalışma prensibi nedir? Bunu göstermiş olduk. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.